Eğitici ve öğretici günden bir kez daha merhaba. Bugün size geçen hafta incelediğim 3 tane makale hakkında biraz bilgi vereceğim. Aslında makale değil, araştırma da diyebiliriz bunlara. PubMed.gov diye bir web sitesi var. Burada işte yayınlanan makaleleri sürekli görebiliyorsunuz. İşte bu makalelerde vakit buldukça okumaya çalışıyorum. Ben ne var ne yok, ne oluyor, ne bitiyor gibi. Bunların da geçen hafta dediğim gibi ilgimi çeken 3 tanesini sizinle şu an paylaşacağım. Her yayınlanan makale doğrudur, her yayınlanan makale Allah kitaptır diyemeyiz tabii ki. Bunları akıl süzgecinden geçirip yani kendinize doğru gelen her şeyi, kendinize doğru gelen noktaları çıkartıp ona göre hareket etmek, atmak istiyorsak adımları ona göre atmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Bu anlatacaklarım benim makalelerden anladığım, yani kendi okuduğum, kendi anladığım şeyler. Yanlış anladığım, yanlış yorumladığım şeyler kesinlikle olabilir. Eğer daha detaylı incelemek, daha detaylı okumak istiyorsanız bunların linklerini zaten açıklamalarda paylaşacağım. İlk araştırma nabız ve enerji harcaması üzerine. Bu araştırma Mayıs 2020'de yayınlanmış. Bu araştırmada bilekten ölçüm yapan cihazların hem nabız ölçüm değerlerinin doğruluğuna hem de enerji harcama ölçümlerinin doğruluğuna bakmışlar. Bu değerler, yani nabız ölçüm değeri Polar H7 marka bir göğüsten ölçüm cihazının değerleriyle karşılaştırılmış. Enerji ölçümü de dışarıdan, yani external bir kalorimetre ile yapılmış. Onunla karşılaştırmışlar. Kıyaslanan cihazlar şunlar. 4. seri Apple Watch, Polar Vantage V, Garmin Fenix 5 ve Fitbit Versa. Şimdi bu araştırmada 25 kişi almışlar. Bunları 5 dakika oturtmuşlar, nabızlarını ölçmüşler. İşte bir 5 dakika yürütmüşler. Ondan sonra da 5'er dakika koşturmuşlar farklı hızlarda diyeyim. 4 kilometre, 6 kilometre, 8 kilometre saat, 12 kilometre saat gibi. Ondan sonra bunların işte nabız değerlerini kontrol etmişler. Ne kadar enerji yaktıklarını kontrol etmişler. Ölçüm sıralamasına baktığınız zaman en sağlıklı ölçümü, yani nabız ölçümünü otururkenki, yani stabilkenki nabız ölçümünü Apple Watch vermiş. İkinci sırada Polar Vantage V, üçüncü sırada Garmin Fenix 5, dördüncü sırada da Fitbit Versa çıkmış. Antrenman yaparken de, yani az yoğunluklu antrenman yaparken de yine kıyaslamışlar. En sağlıklı sonuçları yine Apple Watch'la Polar Vantage V vermiş. Garmin Fenix 5 bilekten ölçerken ve Fitbit Versa çok doğru sonuçlar vermemiş. Yani çok büyük bir farklılık gözlemlenmiş. Dolayısıyla adamlar diyor ki eğer siz enerji harcama takibinizi saatten yapacaksanız bunları Garmin Fenix 5'in ve Fitbit Versa'nın söylediğine çok da inanmayın. Aslında hiçbirinin söylediğine çok inanmayın ama eğer birine inanacaksanız hani Apple Watch ve Polar Vantage V daha doğru sonuçlar veriyor.
Ya tabii ki siz burada saatinize göre iş yapmıyorsunuz. Saat size relatif bir enerji harcaması verebilir. Yani bugün 5000 yazdı, yarın 5200 yazarsa demek ki o gün daha fazla harcamışsınız kanısına varabilirsiniz diye düşünüyorum ben. İkinci araştırma antrenman sıklığı ve yoğunluğu ile ilgili. Şubat 2020 tarihli bir araştırma. Şubat 2020 tarihinde yayınlanmış yani. Haftada ortalama 8 saat antrenman yapan 35 kişiyi almışlar ve bu arkadaşları 3 hafta boyunca nabızlarını kaydettirmişler antrenman sırasında. Ondan sonra bunlara demişler ki şimdi bir günde bizim size söyleyeceğimiz antrenmanı yapın. Yarım saatlik bir high intensity interval antrenman vermişler bunlara. Üzerinden 4 saat bir aktif olmayan pasif recovery böyle yatırmışlar herhalde adamları, dinlendirmişler. Ondan sonra bir yarım saatlik daha antrenman yaptırmışlar üzerine yine bir high intensity interval antrenmanı. Ondan sonra kortizol düzeyindeki değişiklikleri kontrol etmişler. Maksimum nabız aralığı değerinin %90'ının üzerinde geçirilen antrenman zamanının kortizoldaki etkisine bakmışlar. Ve burada bir korelasyon bulmuşlar. Maksimum nabız değerinin %90'ının üzerinde geçirdiğin süre toplam antrenman, yani haftalık toplam antrenman süresinin %4'ü ile %9'u arasında olduğu zaman fitness seviyenizi maksimum düzeyde arttırabilir ve overtraining ihtimalini o kadar da azaltabilirsiniz diye yorum yapmışlar. Üçüncü araştırma arjinin üzerine. Arjinin bir besin desteği, bir aslında amino asit. Bu araştırma 12 Mart 2020'de yayınlanmış. Akut ve kronik arjinin desteğinin atletik performansı etkisini araştırmışlar. Bu makale aslında bir sistematik review, bir meta analiz. Ne kadar makale varsa bu konuda yayınlanan, bu arkadaşlar gidiyorlar bunları, bu makaleyi inceleyelim, bu makaleyi incelemeyelim diyorlar. Ona göre bir genel inceleme yapıyorlar aslında. Benim anladığım o. 131 tane makale arasından bunları eliyorlar. Diyorlar ki bazı sistematik şeylere göre işte insanlar üzerinde yapılmış araştırmalar olsun, İşte sadece arjinin olsun, başka bir besin desteği bu işin içerisinde olmasın vesaire gibi. Sonuçta bu 131 makale içerisinden sadece 15 tanesinde demişler ki tamam, bunlar bizim kriterlerimize uyuyor. Bunların arasından araştırmamızı gerçekleştirelim. Sonuç olarak akut ve kronik arjinin desteğinin anaerobik ve aerobik performansa etkisinin pozitif yönde olduğunu görmüşler. Akut dediğimiz tek seferlik, ya kronik dediğimizde düzenli olarak yapılan besin destekleri. Şimdi burada adamlar şunu görmüş. Kilogram başına 0,15 gram arjinin desteklersen akut olarak, yani tek seferlik ve bunu da performanstan 60-90 dakika önce yaparsan güzel bir şekilde bir sonuç alabiliyorsun. Yani bir performans artışı görebiliyorsun. Kronik olarak baktığında da aerobik performans için 4-7 hafta aralığında günlük 1,5-2 gram arasında anaerobik performans için de 8 hafta boyunca haftada 10 gram olacak şekilde bir arjinin takviyesi yapıldığında güzel sonuçlara, pozitif sonuçlara ulaşmışlar. Arjinin desteğinin kreatin sentezine ve laktat birikiminin azalmasına faydası olduğu görülmüş. Bu hafta benim ilgimi çeken bu üç makale oldu. Yani sonuç olarak şu üçünü özetleyebiliriz. Bir, eğer Apple Watch Series 4, Polar Vantage V, Garmin Fenix 5 ve Fitbit Versa arasında kaldıysanız bunlardan en iyi ölçümü Apple Watch 4 ve Polar Vantage V yapıyormuş. İkinci olarak eğer overtrain olmak istemiyor ve fitness seviyenizi yukarıda tutmak istiyorsanız haftada yaptığınız antrenman, yani yoğun antrenmanın toplam antrenman süresine oranının yaklaşık %4-%9 arasında olması gerektiği. Üçüncü olarak da arjinin besin desteğinin sizin performansınıza olumlu etkisi olabileceği. Tabii bunlar kesinlikle bir işte sağlık tavsiyesi vesaire olarak değerlendirilmemeli. Eğer hani besin desteğinde ya da antrenman yoğunluğunda bir sıkıntınız, bir şeyiniz varsa kesinlikle daha profesyonel destek olarak bir doktor tavsiyesi almanızın ya da bir egzersiz bilimcinin tavsiyesinin almanızın çok büyük faydası olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi makaleleri aşağıda paylaşacağım. Beğendiyseniz bir şununuzu alırım. İyi haftalar.